Ben seni konuşturmasını bilirim Cihan. Ben seni konuşturmasını bilirim.
Cihan, Boran'ın bildiği bir şey yoksa neden senin boğazına çöksün?
Baba sen bana mı inanıyorsun yoksa Boran'a mı? Adamın ayağına taş takılsa benden biliyor.
Hayırdır? Kim gelir ki bu saatte?
Bakarız anlarız.
Oğlum, nereye gidiyorsun bu saatte?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Boran Genco'yu arıyoruz.
Memur beyler seni soruyor Boran. Hayırdır?
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hakkınızda şikayet var. Bizimle birlikte emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Konu neydi?
Bunu emniyete gittiğimizde öğrenirsiniz. Şimdi çıkalım.
Oğlum, ben de geleyim. Elimizden bir şey gelir mi?
Tamam amca, telaşlanma. Önce bir konuyu anlayalım, ondan sonra gereken neyse yaparız.
Ben avukatların hepsine haber ederim. Sen hiç merak etme oğlum.
Hayır amca, kimseye haber vermeyeceksiniz.
Olur mu oğlum?
Kimse gelmeyecek dedim amca. Bunu sana yeğen olarak söylemiyorum. Bundan sonra kimse benim sözümün dışına çıkmayacak.
Tamam ağam.
Bakalım bu işin içinden nasıl çıkacaksın Boran'a.